Çok aziz ve muhterem seyirciler, Hicretin beşinci yılı olaylarını size arz etmeye çalışıyordum. Hac konusuna girmiştik. Ee, Kur'an-ı Kerim'de İslam'ın beş temel unsurundan, direğinden birisinin hac olduğunu biliyoruz. Biz haccın e, kesin olarak farz olduğunu ifade eden ayet Al-i İmran suresinin doksan altı doksan yedinci ayetlerinde vardır. Ee, orada işte yeryüzünde insanlar için ilk konulan, yapılan bina, mescit, Mekke'deki mübarek e, Beytullah'tır. Ee, orada insanlar için Makam İbrahim ve ibretli deliller, alametler vardır. Oraya giren emin olur diyen, orası haram bölgesi olduğu ifade ediliyor. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ اِلَيْهِ سَب۪يلًا. Kimin gücü yeterse yol açısından, yani azık yol gidip geleceği yere yürüyebilecek, o gidip geleceği sürece geçimini sağlayacak, kendi nafakasını sağlayabilecek, dönünce kadar evliyse çoluk çocuğun nafakasını sağlayabilecek şeylere malikse Allah'ın evi Kabe'yi ziyaret etmesi Allah için ona farzdır. O insana farzdır. Velillah alennâs hiccül beyti men istâ ileyhi sebîlâ. Böyle yapmayıp da ve men kefer fe innel ganiyyun anil alemin. Böyle yapmayıp da Allah'ın emirlerine karşı gelen, kabul etmeyenler ise hiç iş etmeyen, iş etmesinler. Allah'a Allah'a hiçbir eksiklik gelmez. Allah alemlerden müstagnidir. Yani herkes hacı olsa Allah'a bir ilave olmaz. Hiç kimse hacca gitmese yine Allah'a bir noksanlık gelmez. Yani bunu sizin için emrettim buyuruyor. Ee, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte bu ayet-i celile nazil olduktan sonra Ya eyyühen nas kad faradallahu aleykumul hac fehaccu. Ey insanlar, hac size, Allah size haccı farz kıldı. Hac ediniz e, buyurmuştur Müslim'de, e, hadis-i şerif Ahmed bin Hanbel'de. E, şimdi e, bir başka hadis Bünyel İslam ala hamsin şehadet en la ilahe illallah hadis-i şerifinde de İslam beş direk üzerine kurulmuştur buyurduktan sonra bunlardan birisinin hac olduğu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından ifade edilmiştir. Hac e, aslında kastetmek demek anlamına geliyor ama dinde e, e, gücü yeten ergin kişinin Ergin, gücü yeten ergin hür kişinin, erkek veya Müslüman, işte mali durum müsaitse, yol emniyeti varsa, ihram denilen belli bir elbiseyi hac yapmak ibadetiyle giymesi, belli sınırlarda giymesi, ondan sonra Arafa günü Arafat Dağı'nda dua etmesi, sonra da gelip Kabe'yi tavaf etmesi ve bu şeytan taşlama, sa'i etme gibi özel davranışlardan ibaret olan bir ibadet türüdür. Dinimizde her Müslümana hür, akıllı, ergin, sağlıklı, gidiş gelişe mali gücü elverişli, gidiş gidip gelmeye sağlıklı yerinde, beden gücü yerinde, gidip gelene kadar aile halkının geçimini sağlayabilecek durumda, yol emniyeti de varsa farzdır. Şartlar bunlardır. Ee, Peygamberimiz Efendimiz men hacce felem yarfus velem yafsuk e, raca'a keyeme veledethu ümmü. Kim helal paradan Allah'ın emri diye Allah'ın rızasını kazanmak için, meşhur olmak için, el öptürmek için değil, böyle hac eder de yolda uşkur peşkir lafları etmez, ihramlıyken cinsel ilişkide bulunmaz ve de hiç kimsenin hakkını yemez, tartışmaz, kavga etmez, küfretmez, böyle kimseyi rahatsız etmez, döner gelirse anasından doğduğu günkü gibi günahlarından temiz olur diye Müslümanları hacca teşvik etmiştir. Binit üzerinde duramayan, yola dayanamayan, yürüyemeyen bedel gönderir. Ölmeden evvel iyileşirse tekrar kendisi gitmesi lazım. Bedel görenin, gönderenin e, e, ölmeden evvel iyileşir, yeniden hac etmesi gerekir. Ama e, böyle iyileşmem, iyileşmeyecek derecede mali durumu iyi olanlar bedel gönderir. Onlar da hacı olurlar. E, bir kimse kendisine hac farz olmuş, sağlıklı, imkanı var, yol emniyeti var, gidememiş. Ama ölü vermişse vasiyet etmesi lazım. Malının üçte birinden e, geriye bıraktığı servetinin, terekesinin üçte birinden e, vasiyeti geçerli olmak üzere hacca gönderilmek gerekir ve bu da vasiyet etmesi de mecburidir. Böyle bir adam kendisine hac farz olmuş, sağlığı yerinde, imkanı var, yol emniyeti var ama gidememişken ölüvermişse, vasiyet de etmemişse, mirasçıları isterlerse babalarının yerine birini bedel gönderip babalarını borçtan kurtarabilirler. Kurtarabilirler ama bu onların tamamen hür iradelerine bağlıdır. Bunu yapmak zorunda değillerdir. Yaparlarsa babalarını zor durumdan kurtarmış olurlar.
Ama yapmazlarsa da siz ne böyle yaptınız sorusunu muhatap olmazlar. Çünkü artık nefes tükenince, göz kapanınca mülk onlara geçmiştir. Mülk de dilediği gibi tasarruf etmek demektir. İsterlerse gönderirler. Bunu da burada size hatırlatmış olayım. Kadınların hacca gitmesi için İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri ekolüne göre yanlarında ya kocaları ya da evlenemeyecekleri, ebediyen evlenemeyecekleri mahremleri bulunmalıdır. Çünkü hac uzun bir yolculuktur. Haccın farzları ihram, iki üst alta iki bez parçasından ibaret bir giysi. Ee, sonra Arafa günü vakit önemlidir. El haccu eşhurun ma'lumat Kur'an-ı Kerim'de vardır. Hac yılın her zamanda yapılamaz. Kur'an-ı Kerim'de hac belirli aylarda yapılabilir diye kesin ifade vardır. Onun için size arz ediyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de el haccu el arafa, hac Arafa demektir. Arafa günü Arafat'ta vakfe yapmak haccın olmazsa olmaz temel direklerinden birincisidir. Ee, evet, burada Arafa günü vakfe yapmak, sonra da oradan dönüp bayramın birinci, ikinci, üçüncü günü ikindi namazına kadar Kabe-i Muazzama'yı ziyaret tavafı yapmak haccın farzlarıdır. Bunlar olmazsa hacı olunmaz. Bundan sonra olmadığı zaman hac gitmez. Fakat haccın yaralanacağı, mesela peçel olacağı, peçel insan gibi, ayağı tutmayan insan gibi, ama gene insan ama ayağı tutmuyor. İnsan ama kolu tutmuyor gibi bazı yapılmadığı takdirde haccı yaralayan şeyler vardır. Bunlara da vacip denir. İşte e, vacipler haccın e, şunlardır. E, mesela e, sa'i yapmak, e, mesela şeytan taşlamak, veda tavafı yapmak, e, Müzdelife'de e, Arafat dönüşü bir gece kalmak, vakfe yapmak, dua yapmak orada, dua yapmak, e, şeytanları taşlamak, veda tavafı yapmak, ihramdan çıkılacağı zaman tıraş olmak, saçlarının üç, dörtte bir oranında kısaltmak ya da en güzeli başını tamamen usturaya vurup kazıtmak. İşte bu tıraş olmak, bunlar da haccın vacipleridir. Medine tarafından gelecekler, Zülhuleyfe denilen, bugün Abar Ali denilen Medine Mescidi'nden on kilometre mesafede bulunan yeri ihramsız geçemezler. Yani Türkiye'den Medine'ye gidecek olan adam Cidde'ye inip oradan uçakla Medine'ye gidecekse ihram giymesini gerekiyor. Medine ziyareti tamamladıktan sonra Medine'de ihrama giyebilir.
Şam tarafından, yani Türkiye'den doğru hacca gidecekse Cuhfe denilen mevkideki uçakta zaten ihtar ediliyor. Karayoluna giderken de orada oraya geçmeden ihrama giyinmelidirler. Necid tarafından gelenler Karın'dan, Yemen tarafından gelenler Yelemlem'den, Irak tarafından gelenler de Zat-ı Irk denilen yerden, Meşrik Doğu tarafından Akik denilen bölgede geçmeden ihram giymelidirler. Ömre için belli bir vakit yoktur. Yılın her zamanında ömre yapılabilir. Evet, kaide budur. Ancak bazı kimseler bunu anlayamıyorlar ve Müslümanları yanlış yollara sevk ediyorlar. Ömrenin vakti yoktur deyince haçta da her gün ömre yaptırmaya kalkıyorlar. Olmaz. Ömrenin vakti yoktur. Her zaman yapılabilir. Doğru. Ama hac mevsiminde hac yapacak adam için üç kategori hac var. Ya ifrat hac yapacak, hiç şey yapamaz. Ömre yapamaz. E, ta hac bittikten sonra yapabilir. Ya haccı temettü yapacak, ömreye gidecek ilkin, ondan sonra ihramdan çıkacak, haccını yapacak, ondan sonra bayramın dördüncü günden ömre yapabilir. Haccı kıran ihrama girecek, ömreden, ömresini yaptıktan sonra hiç ihramdan çıkmaksızın haccını da ihramlıyken bitirecek, dördüncü günden sonra ömre yapabilir. Bu üç kategori dışında başka hac yoktur. Ömrenin vakti yoktur sözü hac yapmayacak insanlar içindir. O sene farz olan haccı yapmayacak insanlar içindir. Bunlar için süre yoktur. Yani Ocak ayında da git, Aralık ayında da git, Nisan ayında da git, Ağustos ayında da git. Ama hac yapacak kimseler için bu üç kategori vardır. Hac aylarında Zilkade, Zilhicce, Şevval, Zilkade, Zilhicce iki ay on günlük süre, iki ay, iki buçuk aylık sürede bu üç hac dışında hiçbir şey yapılamaz. Yanlış anlaşılmasın. Evet, ömre sünnettir. Fevkalade güzeldir. Hele e, Ramazan'da yapılan ömre sanki peygamberle hac yapmış gibi güzel bir ibadettir. Fevkalade güzeldir ama mecbur değildir. E, Kabe ilk defa melekler tarafından yapılmış rivayetlere göre. Sonra Adem Aleyhisselam'a Allah yap demiş. O meleklerin yaptığını Beyt-i Mamur olarak Allah semaya çekmiş. Nuh tufanı ile Adem Aleyhisselam yaptığı kaybolduktan sonra İbrahim Aleyhisselam, Cebrail Aleyhisselam, o evvelki Adem Aleyhisselam temelleri gösterilmiş. Oraya İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail Aleyhisselam'la beraber şimdiki arkasıyla kum çeken, gözyaşıyla yoğuran Halil İbrahim Yatur dediği İbrahim Aleyhisselam yaptığı Kabe'nin yerindeki bina gözümüzün önündedir. Evet.
Ee, Hicretin beşinci yılında çok önemli bir olay daha var aziz seyirciler. Ee, Hendek Muharebesi. İslam gün geçtikçe büyüyor. Önüne geçilmez çığ gibi gittikçe yuvarlanan top gibi, kar topu gibi büyüdükçe büyüyor. Tabii bu da e, Beni İsrail'den İslam'a düşman olanları, münafıkları ve Kureyş müşriklerini e, e, durmadan uykusuz bırakıyor. Şimdi Uhud Muharebesi'nde arz ettik ki yenen yenilen tam kesin belli değil. Evet, Müslümanlar bir ara Peygamberin emrini dinlemedikleri için zayiat verdiler ama ötekiler de onların üstüne gidecek gücü kendinde bulamadılar. Onlar da perişandılar. Hatta Peygamberimiz Hamraül Esed denilen yere kadar arkasından birlik gönderdi. Ben hazırım savaşmaya, gücüm yerinde dedi. Onlar dönüp de karşı koyamadılar. Yani üstünlük gene Peygamberimizde kaldı. İşte bunları e, düşünen Ebu Sufyan ve müşrikler, ileri gelenler ve tabii bunların başında size arz ettim Medine'den kovulan e, Yahu, e, Beni İsrail, Beni İsrail mensupları, hemen ki bunun başında da Huyey bin Ahtab denilen, sonradan kızı Peygamberimizin hanımı olan Hayber'e yerleşen bir Beni İsrailli gelir. Bu hemen Hayber'e sürüldükten sonra soluğu Mekke'de aldı. Ne duruyoruz? Bizim bizde para var, silah var, sizde insan sayısı çok. Birleşelim, tüm kabileleri ayaklandıralım, bu Muhammed'in işini bitirelim diye şairler göndererekten, hatipler göndererekten, durmadan dolaşaraktan e, Arap müşriklerini tahrik ettiler ve hicretin beşinci yılında e, böyle tekrar gittiler. Dediler ki biz sonuna kadar bunda varız. Bir tek adamımız hayatta kalmadığı takdir, kalmayıncaya kadar sizlerle beraber olacağız. Muhammed'in ve Müslüman kökünü kazımak konusunda dediler. Ebu Süfyan dedi ki sözünüze inanmayız. Hadi dedi Kabe'nin örtüsüne gideceğiz, putlara tapacaksınız. Gerçekten o zamanki Beni İsrail ileri gelenleri putlara da taptılar. Müşrikleri kendilerine inandırmak için Kabe'nin örtülerine büründüler ve and içtiler. Muhammed'i öldürmek, Müslümanların teki kalmamacasına kökünü kurutmak üzere sonuna kadar, son damlasına kadar savaşacağız diye yemin ettiler ve hazırlıklara girişildi. Bütün paralar, imkanlar ortaya kondu. Ee, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu durumu istihbarat teşkilatıyla derhal duydu. Ee, Ve sahabeyi topladı. Ne yapalım diye e, onların fikirlerini sordu. Çeşitli görüşler öne sürdüler. Efendimiz buyurdu ki ben e, C hendek kazalım, şehir savunması yapalım, şehrin dışına hendek kazalım, böylece savunma, savunma harbi yapalım buyurdular. Evvelce Uhud Muharebesi'nde peygamberi dinlemeyen, bunun, bunun yüzünden büyük zayiat veren Müslümanlar bu defa tamam dediler. Bu sırada da Selman-ı Farisi, İranlı aslen, son derece güzel Müslüman, Ya Resulallah bu hendek fikrinize olduğu gibi katılıyorum. Bizim memlekette de böyle düşman kuvvetliyse şehir savunması etrafa hendek kazılarak yapılır ve hep iyi sonuç alınmıştır diye Peygamberimizin görüşünü, ortaya attığı görüşü destekledi. Tüm Müslümanlar da bu işi güzel gördüler ve bu savaşta bahsedeceğimiz, anlatacağımız detayları ibretli olaylar dolu içinde Hendek Savaşı'nda hendekler kazıldığı için adı Hendek Savaşı oldu. Tüm müşrik kabileler, tüm çölde, şehirde, tüm müşrik kabileler ve İslam'a zıt o civarda bulunan Beni İsrailler de katıldığı için de Ahzab Harbi dendi. Hizipler, gruplar demek Ahzab. Ee, Kur'an-ı Kerim'de de Ahzab suresi vardır. Evet, Hendek Savaşı'nın hedefi arz ettiğim gibi Peygamberimizi öldürmek, yok etmek, Müslümanlığın kökünü kazımak idi. Bunun için son kozlarını oynamak üzere tüm imkanlarını Müslüman olmayanlar, İslam düşmanları birleştirdiler. Ee, Beni İsrail'den Huyey bin Ahtab böylece Arapları kışkırttıktan sonra e, Medine'de kalan Kureyze oğulları, Beni İsrail Kureyze oğullarına geldi. Kureyze oğulları e, bunu kabul etmek istemediler. Kabul etmek istemediler. Bu konuyu bilahare e, arz etmek üzere şimdi sizlere e, bu hendek olayını e, arz etmek istiyorum. E, hendek e, kazılması işini Peygamberimiz önerdi. Sahabe bunu kabul ettikten sonra e, atına binerekten keşif yaptı Peygamberimiz. Evet. Bunlar bugün de aynı şeylerdir. Fizibilite raporu deniyor. Bir iş yapmadan evvel, tesis kurmadan evvel karı zararı en ekonomik nasıl yapılabilir? En iyi nasıl yapılabilir? Güzel Peygamberimiz de rastgele hendek kazın demedi. Atına bindi, Medine'nin çevresini gezdi, tozdu. En iyi, en uygun neresi kazılanabilir? Hendek kazılırsa e, maksada ulaşılır mı? Yerinde incelemeler yaptı.
E, ondan sonra Efendimiz e, her on kişiye kırk arşın uzunluğunda yer ayır, ayırmak üzere karar verdi kazdırmaya. Şimdi Medine-i Münevvere'nin e, sadece bir yönü, batı tarafı, müşriklerin geleceği taraf saldırmaya müsaitti. Diğer taraflarda evler birbirine bitişikti. Giriş yolu yoktu. Ayrıca öbür taraflarda sık hurmalıklar olan bahçelikler vardı. Yani dışarıdan gelen bir düşman ordu halinde topluca oralardan giremezdi. Mutlaka birer ikişer, birerli ikişerli kolla ayrılaraktan e, saldırması lazımdı ki o zaman da bunu Müslümanlar rahatça onları avlayabilirlerdi. Ama bir tarafı, yani Uhud Muharebesi'nden gelinen taraf ki Bi'r-i Me'une denilen kuyu tarafı, e, Hazreti Osman'ın tatlı suyu satın alıp vakfettiği o Bi'r-i Me'une kuyusu tarafı açıktı. Peygamberimiz bunu gördü ve e, o tarafına hendekler kazdırdı. Ve her on kişiye kırk arşın uzunluğunda e, yer ayırdı. Herkesin yerini de bizzat çizdi, gösterdi. Bu çizginin olduğu yerleri kazacaksınız buyurdular. E, e, bu kazı işinde o zaman e, Medine devleti, site devleti e, kurulduğunda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem anayasa hazırlamıştı diye arz etmiştik. E, oradaki Beni İsrail'den Beni Kureyza, Kureyza oğulları anlaşmalı bir İslam devletinin vatandaşıydılar. Karşılıklı hak, hukuk neler var, görevler orada belirlenmişti. Böyle durumlarda Beni Kureyza e, Peygamberimize yardım edecekti Müslümanlara. O sadette onlardan kazma, kürek, zembil, e, kazma aletleri gibi şeyler emaneten alındı. E, onlarla, onlar da kazıya bu şekilde katılmış oldular. E, hendek kazma işine genç, ihtiyar her Müslüman katıldı. Bugün Anadolu'muzda eski dönemlerde görülen imece usulü, bir köye su gelecek, işte şu, şurasını şu kişi kazsın yortuyu, şu falan imece usulü yol yapılacak, imece usulü herkes taksim eder, çalışır. İmece usulü peygamberin işte bu olayına uygun güzel bir sünnettir. Bir kişinin yapamayacağı büyük işler herkesin birleşmesiyle rahatça yapılabilecek güzel bir usuldür. İşte bu usulde de imece usulüyle hendekler kazılmıştır. Beş arşın derinliğinde, beş arşın genişliğinde hendek kazılmıştır. Bu e, konuda ilginç olayları size arz etmeye devam edeceğim inşallah. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun aziz seyirciler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.